Herkese merhaba arkadaşlar. 13 Aralık Pazar Adana programıyla bir aradayız. Adana'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Adana'nın da 2 tane altılısı olacak ki ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı akşam koşacak ki gündüz programında İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili arkadaşlar yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında İstanbul koşacak, akşam programında Adana var. Adana'da arkadaşlar altılısı birinci koşuyla beraber saat 4'ü çeyrek geçe başlamış olacak arkadaşlar ki handikap 15'te bir koşu izleyeceğiz ki 4 yaşlı Arapları 2000 metre mesafe kumda bir araya gelecekler. 8 tane safkanın start alacağı bu koşuda özellikle son yarışında çok beğendim ki bu mesafeyi çok iyi koşan 5 numaralı Fırtına Elman'ın ben yine Fatih Rüstem Bebek idaresinde iyi bir koşu çıkaracağını, hatta kazanma şansının da çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi günün ilk ayağını arkadaşlar 5 numaralı safkan benim özellikle iyi koşmasını hatta kazanmasını beklediğim safkan konumunda gözüküyor. Rakibhanesine ise arkadaşlar burada yine 3 numaralı Hızlı Kuruş'tan bahsedebiliriz ki Mehmet Akyavuz'la beraber uzun süredir bir arada olan bu ikiliden yine iyi bir koşu gelecektir. Safkan'ı zaten çok iyi tanıyor. Yine uzayan mesafede etkili koşmasını beklediğimiz Safkan muhakkak iyi koşacaktır. Son olarak da neredeyse bomboş kiloyla start alan 8 numaralı Aybet'in Müslüm Çelik idaresinde bence ihmal edilmemeli arkadaşlar günün ilk ayağı için. Ben de özellikle 5 numaralı Safkan benim önceliğim arkadaşlar. Dediğim gibi hatta kazanmasını bekliyorum. Rakip hanesine ise 3 ve 8 numaralı Safkanları günün ilk ayağı için arkadaşlar şanslı Safkan konumunda değerlendirebiliriz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise ilk defa start alacak şartlı bir koşuda 2 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe kumda bir araya gelecekler ki 8 tane safkanın start alacağı bu koşuda özellikle hem pedigrisiyle hem de çalışmalarıyla dikkatimi çeken 5 numaralı arkadaşlar Özözade'den bahsedeceğim. Bir Bursa İncir yavrusu olan safkanın oldukça etkileyici bir pedigrisi var ki üzerinde de zaten Saadettin Boyraz gibi yetenekli bir jokey var. Özellikle X tay koşularında Saadettin Boyraz çok etkin işler yapabilen bir jokeyimiz. Bugün içinde ben bu safkanla beraber iyi bir koşu çıkaracağını, yine kazanma şansının oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum ki dediğim gibi özellikle 5 numaralı Özözade arkadaşlar bence Saadettin Boyraz'la beraber ihmal edilmemeli ki bu safkanın koçu koşması durumundaki tay koşusudur zaten arkadaşlar. Bu tarz koşularda biraz daha tedbirli olmak gerek. Burada özellikle 1 numaralı Altılgan Bey yine Mehmet Akyavuz'la beraber yine 3 numaralı Brandon Conrad arkadaşlar Burhan Kılıç idaresinde şanslı gördüğüm bir diğer safkan ve son olarak da 8 numaralı Zabar Floyd arkadaşlar yine Ali Kaçmaz idaresinde yine bu Torok yavrusundan da ters bir yarış gelebilir. Özellikle 5 diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar 3, 1 ve 8 numaralı safkanları günün ikinci ayağında şanslı gördüğüm safkanlar konumunda gözüküyor. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise aynı zamanda da Yedili Plase'nin de başlangıç ayağına uçacak olan bu koşuda şartlı 3 bir koşu izleyeceğiz ki 4 ve yukarı Araplar arkadaşlar 2000 metre mesafe kumda bir araya gelecekler. 9 tane safkanın start alacağı bu koşuda ben bir tane safkanı özellikle ön plana çıkaracağım. Hatta bu safkanı da alternatif tek olarak kullanabiliriz arkadaşlar günün ilk altılısı için. Burada 1 numaralı Domaniç'ten bahsedeceğim. Bilindiği gibi son startında da çok bahsettiğim bir safkandı. Etkin de koştu. Bence biraz stili dışında koştu. Özellikle safkan ben öne yakın gittiğinde veya tempoyu kendi belirlediğinde çok daha etkin koştuğunu düşünüyorum ki zaten Mehmet Akyavuz'la beraber bu tarz koşularla çok önemli rakiplerini geçmişti ki bugün için yine Mehmet Akyavuz'la Safkan bir araya gelmiş. Gruptan biraz ağır kilolu gibi gözükse de ben bir numaralı Doman için bunu çok sorun yaratmayacağını, etkili bir koşu çıkaracağını, öne yakın gidip hatta tempoyu kendi belirlerse arkadaşlar çok kolay kazanacağı bir yarışı izleyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi kantarmasını sevdiği jokey Mehmet Akyavuz'la beraber ben iyi bir koşu çıkaracağını düşünüyorum. Bir numaralı Domaniç hem yedili plase için arkadaşlar hem de dediğim gibi günün birinci altılısı için alternatif tek olarak değerlendirilebilir arkadaşlar kuponlarda. Başka da bir safkandan bahsetmeyeceğim. Dediğim gibi özellikle bir numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Varsa yine tuttuğunuz safkanlar günün bu ayağına ekleyebilirsiniz. Günün dördüncü koşusu şartlı 4 bir koşu olacak ki 3 yaşlı İngilizleri 2100 metre mesafe kumda izleyeceğiz. İkinci altılığında başlangıç ayağına uçacak olan bu koşu için arkadaşlar yine zevkli geçmeye aday koşularından biri. Özellikle 7 numaralı Royal Chick'ten iyi bir koşu bekliyorum ki beğendiğim bir Kaneko temsilcisi ki safkan aslında etkili bir yarış hayatına giriş yapmıştı. Daha sonrasında bir türlü istenen yarışlarını gerçekleştiremedi ama ara sonrasında tatminkar yarışlar yapıyor. İyi koşuyor ama kazanamıyor Safkan. Bugün için ben kumda iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Bu Safkan Harun Kılıçarslan idaresinde şanslı görüyorum. 7 numaralı Royal Beach arkadaşlar günün ilk ayağında ben de en şanslı Safkan konumunda. Rakibhanesinde ise yine burada 2 numaralı Colt Mountain Harun Çanakçı idaresi start alacak olan Safkan'ın ben yine oldukça kaliteli bir Safkan olduğunu düşünüyorum. Yine Off White yavrusunun Harun Çanakçı ile beraber iyi bir koşu çıkarmasını, son yarışlarındaki yavaş yavaş etkin formunu bu yarışa yansıtıp yine koşuyu kazanma şansının oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Günün ilk ayağında ben özellikle 7 ve 2 numaralı safkanlar bende bir tık önde. Bu iki safkanı muhakkak kuponuma bulunduracağım arkadaşlar. Daha sonrasında yine varsa takip safkanınızı eklemeye çalışın ki ben yine burada 1 numaralı Bay Bay Hepinizi, 3 numaralı Komantante'yi arkadaşlar, hatta 12 numaralı Lady Pia gibi safkanları geniş kuponlarda şans vermenin doğru olacağını düşünüyorum ama dediğim gibi özellikle 2 ve 7 numaralı safkanlar bence günün ilk ayağı için arkadaşlar kuponlarda muhakkak bulunsun. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 3 bir koşu izleyeceğiz ki 4 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe kumda bir araya gelecekler. 12 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Burada yine ben yarışlarını beğendiğim, son yarışlarında iyi bir form yakalayan 7 numaralı Karabiberim arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresinde gruptan biraz daha şanslı görüyorum. Müslüm Çelik'le beraber bu safkan bu grubu değerlendirecektir ki özellikle son yarışlarında oldukça tatminkar yarışlar çıkardı. Kendini buluyor safkan. Bugün için bu grubu değerlendirebilir uygun kilosuyla beraber. Rakibhanesinde ise 1 numaralı Gizem Naz el değiştirdikten sonra ilk defa ilgilerinde yarış kazandı ki son yarışını ben çok beğendim. Yine Mahsun Turan idaresinde iyi bir koşu çıkaracaktır. Son olarak da 3 numaralı Eşref. Uzun süredir çim yarışlarında gördüğümüz safkanın ben kumada etkin bir yarış yapacağını, bugün içinde uygun kilosuyla beraber yetenekli aprantisi Ercan Çankaya idaresinde iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum arkadaşlar günün bu ayağında. Dediğim gibi özellikle 7 diyorum. Daha sonrasında 1 ve 3 numaralı safkanları arkadaşlar günün ikinci ayağı için şanslı safkan konumunda değerlendirmek doğru olacaktır. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8 bir koşu izleyeceğiz ki 3 ve yukarı İngilizleri 1300 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 9 tane safkanın start alacağı bu koşuda ben bir tane safkanı kuponumda yalnız bırakacağım. Bu safkanın da bu grubu kolay geçeceğini düşünüyorum ki bu da 2 numaralı Yıldız Han olacak ki zaten çok önemli bir safkan olan bu Kuya yavrusunun son yarışında gösterişli bir birinciliği var ki çok güzel kazandı. Bence yarış hayatının da en formda dönemini geçiriyor safkan. Bugün için gruba baktığımızda ise ben uygun bir grup yakaladığını düşünüyorum. En azından burada en ciddi rakibi söz konusu olan safkan 3 numaralı Alberto olacaktır ki bu safkanın da çok uzun bir arası var. Ara dönüşü galoplarında iyi işler yapmış bir safkan olsa da ben yine de nefesten etkileneceğini düşünüyorum ki çok formda olan 2 numaralı Yıldızan'a rakip hanesinde arkadaşlar değerlendirmeyi düşünmedim. O yüzden de ben günün 3. ayağında 2 numaralı safkanın Kadir Tokaçoğlu ile beraber bu grubu kolay geçeceğini, kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Günün 3. ayağında 2 numaralı safkan bende geçilmez. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu izleyeceğiz ki dişiler has olacak bu koşuda. 4 ve yukarı Arapları 1400 metre mesafe kumda bir araya gelecekler. 12 tane safkanın start alacağı bu koşuda ben yine ekürüs avantajı da bulunan 6 numaralı Ara 2'yi etkili bir yarış bekliyorum. Son startında zaten bahsettiğim safkandı. Safkan kendini bulduğu zaman da seri birincilikler yapabilecek çok yetenekli bir safkan. Kayseri temsilcisi ben yarın için uygun kilosuyla beraber bu gruba zor anlar yaşatacaktır. Hatta kazanma şansında çok fazla olduğunu düşünüyorum ama yanından özellikle 3 numaralı Güldüren Kız'ı ayıramadım. Yine Mehmet Akyavuz'la beraber start alacak olan safkan oldukça formda, yine son yarışlarında iyi işler yapıyor. Kendini bulan safkanlardan biri. Burada bu iki safkanı benim özellikle ön plana çıkaracağım. Yani 6 ve 3 numara safkanlar bende çok öncelikli arkadaşlar. Bu iki safkanı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Sürpriz arama noktasında ise 4 numaralı açık kırmızıyı, 9 numaralı Agrin, 10 numaralı Buğu gibi safkanları daha geniş kuponlarda arkadaşlar değerlendirebiliriz. Ama dediğim gibi günün 4. ayağında özellikle 6 ve 3 numaralı safkanlar bence kuponlarda muhakkak bulunsun. Günün 5. ayağı şartlı bir, yine ilk defa start alacak 2 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe kumda izleyeceğiz ki 9 tane safkanın start alacağı bu koşuda özellikle yine etkili pedigrisiyle dikkat çeken 2 numaralı Ben Ezel'den iyi bir koşu gelecektir. Ali Kaçmaz idaresinde start alacak olan Akça Ekürüsü'ne ait olan bu safkanın tatminkar bir hazırlığı var. Fena da olmayan güzel bir pedigrisi gözüküyor ki özellikle kum pistte iyi işler yapacak gibi gözüküyor. Ben bu safkandan iyi bir koşu çıkacağını düşünüyorum ama tabii tay koşusudur arkadaşlar. Rakip hanesine bence yine bir Lyoner temsilcisi olan 3 numaralı Campiller'i eklemek lazım Müslüm Çelik idaresinde. Daha sonrasında varsa yerimiz yine 9 numaralı Princess Ravena'dan iyi bir koşu gelebilir. Hatta yine 6 numaralı West Glory arkadaşlar yine Mehmet Akyavuz idaresindeki bir Invincible Sun yavrusu olan safkanın da kum pistte etkin koşması gerek diye düşünüyorum. Özellikle 2 ve 3, daha sonrasında arkadaşlar 6 ve 9 numaralı safkanları günün 5. ayağında şanslı gördüğüm safkanlar konumunda. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu koşacak ki 3 ve yukarı İngilizleri 1900 metre mesafe kumda bir araya getireceğiz arkadaşlar. 13 tane safkanın start alacağı koşu günün yine zevkli geçmeye zor koşularından biri gibi gözüküyor. Ben özellikle burada 2 numaralı Eloen'dan iyi bir koşu bekliyorum. Vedat Abiş'le beraber start alacak olan safkanın ben bugün için bu grubu değerlendirebileceğini düşünüyorum. Yine 4 numaralı Taluzek, Burhan Kılıç idaresinde yine başarılı koşmasını beklediğim bir diğer safkan. 5 numaralı arkadaşlar bu da Final Vasıt'tan yine iyi koşu gelecektir. 6 numaralı Pro yine Ali Kaçmaz idaresinde grupta şanslı gördüğüm bir diğer safkan konumunda arkadaşlar günün ilk ayağı için. Burada özellikle dediğim gibi 3 numaralı Eloy'un, 4 numaralı Taluzek arkadaşlar ve 5 numaralı Final Vice ve 6 numaralı Pro'dan etkili koşu bekliyorum. 2 numaralı Windy de yine ağır kilosuna rağmen bence Mehmet Akyavuz'la beraber arkadaşlar günün bu ayağında çok da ihmal edilmemeli diye düşünüyorum. Yani 2, 3, 4, 5 ve 6 numaralı safkanlar ben de bir tık önde arkadaşlar. Bu safkanları muhakkak kuponlarımıza yazalım. Daha sonrasında varsa yine takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar herkese yarın için ben bol şans diliyorum.